Kripto Batuhan kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Dogecoin hakkında çok güzel bir analiz geliyor. Kesinlikle şayet bu videoya tıkladıysan kesinlikle videoyu sonuna kadar izle. Çünkü çok güzel ayrıntılı noktalara değineceğim. Sizlere çok önemli noktalar vereceğim. Gerçekten güzel bir analiz olacak. Her akşam biliyorsunuz Dogecoin videom geliyor. Ve bugün 26 Mayıs. Artık Mayıs'ın da sonlarına gittiğimizi söyleyebilirim. Şimdi hemen Dogecoin'e geçelim. Tabii Dogecoin'e geçmeden önce burada yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında kesinlikle değildir. Bunu bilmenizi istiyorum. Burada ne yapıyoruz? Birer eğitim videosu yaptığımızı kesinlikle unutmayın. Şimdi Dogecoin tarafına dönelim isterseniz. Şimdi Dogecoin'i ele aldığımız zaman şöyle bir grafiğini açalım bir saatlik. Şimdi ben bir kanal içerisine almak istiyorum Dogecoin'i. Kanal çizgilerimizi ise nasıl belirleyeceğiz yönünde soracaksanız ben 45'i ele almak istiyorum. Üst kanal çizgisinde. Bakın şu fitilin bittiği noktada var ya. Bu fitil biraz satış baskısı gayet de gelmiş bu fitilde. Aslında bakın şu çok dikkatimi çekti. Gayet de bir alış satışlar birbiriyle resmen bir rekabet, yani rekabet içine girmiş diyebilirim. Şimdi bakın şu noktadan da bir alt kanal çizgisi çekmek istiyorum. Trend çizgimizi ise şuradan almak istiyorum. Şöyle yukarıdan getirip şimdi biraz fazla mı yukarı oldu trend çizgisi? Aslında trend çizgimizi şu seviyeden yapsak bizim için daha sağlıklı olur. Şimdi Dogecoin tarafına geçtiğimiz zaman şimdi Dogecoin analizine geçelim. Şimdi büyük umutlarla piyasaya sürülen, biliyorsunuz artık Dogecoin'in bir rakibi var deniyor. SHIB tabii ki. Şimdi 10 Mayıs'ta tüm zamanların en yüksek seviyelerine ulaştığından beri düşüş yaşıyor. Ama Dogecoin'de toparlanmalar aslında gayet yerli yerinde. Bunu bilmenizi istiyorum. Şimdi fiyat analizine geçtiğimiz zaman bakın. Şimdi fiyat analizini ele alacak olursak, şimdi 8 Mayıs'ta tüm zamanların en yüksek fiyatına ulaştığından beri Dogecoin'de bir azalma var. Ben de kabul ediyorum bunu. Bir direnç çizgisini takip ediyor ve şu anda 4. kırılma girişimini yaptığını sizlere söylemek istiyorum. Bakın yani direnç çizgisini kırma noktasında gerçekten, yani bakın şu trend, biraz önce şimdi çizdiğim trend çizgisi var ya. Bakın o kadar çok test etti ama bir türlü kıramadı. Bakın şurada gayet bir test etme noktaları geliyor. Aynı şekilde burada geldi. Bir türlü bu trend çizgisini kırıp da bir yani trend demeyeyim de yani şöyle söyleyeyim, direnci kırıp bir kendini yukarı atamadı diyeyim. Yani bir yükseliş trendine yani bu seviyede bir geçemediğini söyleyeyim sizlere. Daha önce Doge 19 Mayıs ve 23 Mayıs tarihlerinde 0.25 dolarlık destek alanında iki kez sıçramıştı.
Ve tokenin 19 Mayıs'ın en düşük seviyesinin altına düşme yerine daha yüksek bir dip yarattığı aslında çok önemli bir noktaydı. Buna rağmen bakın teknik göstergeleri hala düşüş gösteriyor. Bakın teknik göstergeleri hani günlük olarak ele alıyoruz ama baktığımız zaman bakın sat sat sat. Ben sizlere bu noktaya aldanmayın diye sizleri uyarmıştım. Zaten çok normal olarak hani şöyle bir coinlerin tekrardan, yani biliyorsunuz hani ayı sezonu edası var. Birçok coin yükselişe geçse de aynı trend çizgisini devam ettiriyor. Böyle bir ortamda ayı sezonunun olup da hani ayı sezonu havası verip de düşüşlerin olduğu hangi ortamda teknik verilere baktığımız zaman hareketli ortalama osilatörler hangisi sat demez ki. Bunlara kesinlikle kanıp paniğe girmenize gerek yok. Şimdi RSI seviyesine baktığım zaman ben bu RSI seviyesini 2 gündür 50 seviyesinin üstüne atmasını o kadar çok istemiştim ki hala kendisi 50 seviyesinin altında. Hani gerçekten şu RSI diyeyim daha doğrusu seviyesi gerçekten 50'nin üzerine attığı zaman belirgin şekilde güzel sonuçlar geleceğini düşünüyorum ama bir türlü atamadı. Ha biraz yükseliş var ama tatmin eder mi? O noktada bir şey diyemeyeceğim. Ama ana direnç alanını bakın, ana direnç alanını şu an kendisi 0.34 seviyelerinde ya. Ana direnç alanını 0.40, bakın 0.40 0.43 seviyeleri olarak ana direnci alabilirsiniz. Aslında bakın direnç şöyle trend çizgisi yaptık ya en üst noktasını. Durun ben size göstereyim onu. Böyle yatay çizgi olarak bakın ana direnci ben burası olarak alıyorum. Dediğim gibi 0.43 noktasını. Yani ana direnç aslında hedeflediğimiz nokta da buradan tekrardan bu noktasında ben hedeflediğim nokta tabii ki artık şurayı bir nebze de olsun kırmasını temenni ediyorum. Kırdıktan sonra yükseliş zaten arkasından gelecektir. Şimdi bu nedenle direnç hattından bakın direnç hattından bir kopma bekleniyor. Bunun aslında şöyle söyleyeyim sizlere, daha kısa vadeli 6 saatlik grafikte bir kırılma olasılığı destekliyor. Hem RSI'da dediğim gibi ölçüde yükseliş eğilimi çok az da olsa yarattı ama bu eğilimi daha iyi olmasını bekliyoruz bir yandan da. Tabii ki biraz daha Dogecoin'e yatırımcıların girmesi daha iyi sonuçlar doğuracaktır diye düşünüyorum bir yandan. Şimdi bu nedenle direnç hattı demiştim ya biraz önce, bir kopma bekleniyor. Aslında bunu buna bağlayabiliriz. Bununla birlikte 0.43, bakın gösterdiğim gibi 0.43 alanı geri alınana kadar eğilim yükseliş olarak kabul edileceğini düşünmüyorum.
Yani bir Dogecoin'in ne yapıp edip artık boğa rallisi hareketine başlayıp 0.43 seviyesini bulması, artık 0.43 seviyesini ufaktan da olsa test etmesi gerekiyor yakın bir süre zarfında. Şimdi iki konu var. Bir yandan Doge azalan bir direnç çizgisini takip ediyor. Bakın hani kendini yukarı yönde atmak yerine bakın. Az önce çizdik ya biz direnç çizgimizi. Bakın aşağı eğilimli olduğunu, yatay olarak aşağı eğilimde olduğunu düşünüyorum. Yani görülüyor ve şu iki kanal var ya, bu iki kanal içerisinde kaldığı sürece gerçekten hani bu kanalın aşağısına salmadığı sürece yükseliş gelecektir. Ama şayet bu kanal içerisinde bırakırsa kendini 0.25-24 seviyelerinin aşağısına düşerse o zaman düşüş trendi yeniden gelmiş olacak. Ama dediğim gibi bu kanal içerisinde kalmayı başarırsa hani yani yönü baktığımız zaman düşüş yani trendini takip ediyor. Ama dediğim gibi bu kadar test etmiş, elbet bir yerde artık kırması gerektiğini umut ediyorum. Şimdi SHIB soranlar da bana çok şekilde var SHIB coin'i. 10 Mayıs'ta tüm zamanların en yüksek fiyatına ulaşmıştı biliyorsunuz. Ancak şöyle baktığımız zaman şöyle söyleyeyim sizlere. Tekrardan geri çekilme seviyelerine doğru geriledi. Tabii ki bu önemli ölçüde gerileme sonucunda aşağı doğru hareket %76 oranında gerçekleşti SHIB'de. SHIB'de evet düşüşler oldu ama Dogecoin'e baktığımızda Dogecoin'le ilgili şunları söyleyebilirim. Dogecoin aslında seviyesini korumayı başardı. Hani şöyle düşüşlerin geldiği bir genel hatlarıyla sezonda tabii ki Dogecoin'in biraz kendini salmaları zaten çok normal bir şey. Hani bunu yapmasa sağlıklı yükselişler birbirini kovalamaz. Bir de şunu da sizlere söylemek istiyorum. Şimdi Dogecoin'e ilgi düşüyor mu gibi sorular geliyor bir yandan. Şimdi bunu ele almak istiyorum. Bilindiği gibi Dogecoin 2021 yılına damga vuran kripto paralardan biri olmuştu. Ancak Dogecoin sadece sosyal medya etkisiyle yükseldiği düşünüldüğü için yani biraz da tabii ki endişeler var. Ne yönde endişeler var diye soracak olursanız benim tarafımdan hani Dogecoin'i bakıp da analiziyle yükseleceğini, işte bu trend çizgisini kırabileceği yönünde hani analizler yapmak yerine çoğu yatırımcı tamamen gözlerini aslında gelecek tweetlere yöneltmiş durumdalar. Bir yandan da ama şöyle bir şey de var. Yani Dogecoin'e Elon Musk kendini çekerse ya da bakın Dogecoin'le ilgili her yerde çok haberler dolaşıyor. İşte haber kaynaklarında, sosyal medyada her tarafta Dogecoin'le ilgili birçok aslında haber yapılıyor. Birçok haberde yer alıyor. Ama demek istediğim de bir yandan şu, tabii ki insanlarda şu düşünce var. Eğer Dogecoin aslında sosyal medya etkisi olmadan Dogecoin bir hani Ne olur Dogecoin sosyal medyasız olmaz havası da bir yandan var. Şimdi temelsiz yükselişin biliyorsunuz bir noktada sona ereceği ve ciddi değer kayıpları yaşanabileceği düşünülüyor. Aslında bu Dogecoin için özel bir şey değil. Hani genel olarak söylüyorum. Zaten temelsiz yükselişin bir noktada sona ereceği ve ciddi değer kayıpları yaşanabileceği düşünüyor gibi şeyler de söyleniyor, bir yandan söylentiler var. Ama bir yandan da şuna bakmalıyız. Hani Dogecoin bir şaka coin olarak çıksa da tabii ki bu seviyelere gelmesi baktığımız zaman gerçekten büyük başarılara, yani bir desteğin, hacimin, bir yatırımcının, yani birçok destekleyici noktaların olduğunu da zaten gösteriyor. Bir yandan da bana soracak olursanız ben Dogecoin'i hani artık şaka coin'i imajından yavaş yavaş çıktığını düşünüyorum. En çok da bu boğa rallisine çevirdiği zaman dediğim gibi yükseliş trendine geçer. Gerçekten de artık 1 dolar hedeflerini yani bulabilirse baktığımız zaman tabii ki artık ona kimse şaka coin'i bir yandan diyebilir mi? Yani kolay kolay denemeyeceğini söyleyebilirim. Şimdi bu aralarda zaten ben bakın diğer XRP'ye ele aldığım videoda şu noktaya da değinmiştim. Yani yatırımcılar biraz genel anlamıyla bu düşüşlerin arkasından biraz güvensizlik yaşıyorlar. Nakitte beklemeyi tercih eden yatırımcılar da çok. Yani aranızda öyle yatırımcılar da tabii ki vardır. İşte biraz daha güven ortamı oluşması gerektiğini düşünüyorum. Biraz daha yükselişler için aslında en önemlisi, yani şurada hacime baktığımız zaman, bakın şu anki hacime baktığımız zaman evet hacimde bir düşüş söz konusu. Hani keşke biraz daha yatırımcılar arasında, yani şöyle söyleyeyim, bir yatırımcıların daha gözdesi olması, yatırımcıların daha dikkati çekmesi o coin'i zaten iyi seviyelere getirecektir diye düşünüyorum. Doge tarafında biraz daha yatırımcıya ihtiyacımız olduğunu da söylemekte fayda var. Şimdi şöyle baktığım zaman şu anki seviyesine 0.34 seviyesinde biliyorsunuz işlem görüyor. Şimdi düzeltmeler arasında 0.21'e kadar gerilemişti. Ben bunları daha öncesinde sizlere zaten stop noktası olarak söylüyorum. Özellikle zaten yatırımcının en önemli bilmesi gereken birinci kural stoptur. Çünkü gerçekten belli bir seviyenin altında zaten zararınız oluşması söz konusu olacaktır. Şimdi bir yandan 0.34, 37 gibi diyeyim doları geçebilirse zaten de hani dediğim gibi bakın verdiğim trend çizgisini de kırabilirse son cümlelerimi toparlıyorum. 0.45'e kadar bakın 0.45'e kadar hızlı bir yükseliş gelebilir Dogecoin tarafından, artık boğa rallisine dönebilir. Ama tabii ki bu trend çizgisini kırdıktan sonra hani tahminlerimize göre 0.45 hızlı şekilde gelebileceğini söylüyorum ama tabii ki de bunun bir nebze de garantisi yok. Belki zaman alabilir ama bir yandan da artık bu noktayı test ettiğini çok farkındayız da diyebilirim. Yani aslında hedefi de o yönde.
Şimdi bununla birlikte aşağı yönlü bir hamlede ise bakın benim de özellikle videolarımı sonuna kadar izlemenizi neden istiyorum? Çünkü en önemli noktaları sona saklıyorum. Şimdi başını izleyip kapatıyorsunuz. Ben stop noktasını burada veriyorum. Diyorum ki yatırımcı eğer bu seviyeye düşme ihtimali var. Bakın stop noktanızı uyumadan önce lütfen, ya da işiniz olur. Efendime söyleyeyim zamanınız olmaz. Düştüğünün farkında olamazsınız. Gelin stop noktalarınızı zamanından ayarlayın. Yani en kötü ihtimalde oluşacak duruma karşı kendinizi bir koruma altına alın diye bunları genelde videonun sonuna bırakıyorum. Eğer videoları sonuna kadar izlemiyorsanız zaten birçok noktayı da kaçırmış olacaksınız. Burada sizlere elimden geldiği kadar en samimi şekilde analizlerimi yapıyorum. Sizlere de gerçekten değer veriyorum. Ve dediğim gibi hangi coin incelememi istiyorsanız özellikle yorum kısmına yazın. Elimden geldiğinin en iyisini yaparım diyebilirim. Şöyle söyleyeyim sizlere artık bir yandan da bakın 0.30 seviyesine de özellikle dikkat etmenizi istiyorum. Bu noktayı düşüp de test etme gibi ihtimallerde yine salımlar olacaktır. Özellikle 0.30'a da dikkat edin. Şimdilik kendinize iyi bakın. Bol kazançlar diliyorum.